T F F Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'nun bugün yaptığı hakem ve yasa dışı bahis açıklamasının ilk işaret fişeğini Eylül ayında gazeteci Murat Ağırel yaktı. Hacıosmanoğlu'nun bu yaptığı açıklamalardan sonra Ağırel iddialarının devamını getirdi. T F F, Nisan ayında savcılığa başvurarak konuyla ilgili araştırma yapılmasını talep etti. Daha sonra Antalya Cumhuriyet Başsavcılığına on bir hakem bireysel başvuruda bulundu. Geçtiğimiz hafta ise bu dosyalar birleştirilerek İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına devredildi. Şu anda İstanbul Başsavcılığındaki dosyada, T F F dahil on iki ayrı şikayetçi bulunuyor. Savcılık, tüm taraflar açısından dosyayı derinlemesine inceliyor. Bahis oynayan aktif kaleciler, futbolcular var. Bu soruşturma büyüyerek devam edecek.